Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk önce bir altınıma bakın. 1284 değil mi? Sonra yukarıya çıkıyoruz. Çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Karşımızda Mr. P görüyoruz. 8 seviye ve yükseltebilir. Mr. P Max. İşte bu. Tara Max'tı. Şimdi de Mr. P Max. Diğer hedefimiz de Max olacak. Max'i maxlayacağız. Gördüğünüz gibi şurada bizden 800-900 falan altın istiyordu. Bunu 464 veriyor. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi Mr. P ile oynayacağız. Tek hesaplaşma. Hiç hediye talanı girmek istemiyorum. Bir sefer girdim. Düşük kupa olsa bile rakibe Rico geldi. Beni çıldırttı. Kaç kere öldürdü falan. Uzatmalara gittik. Ve yendik tabii ki ama neyse. Aldım seni. Ya neden vuramadım? Heh, ezik. Çok güzel. Ultimi doldurmak istiyorum ve doldurdum. Şuraya koyalım. Şöyle. <laughs> Aksesuar. Oo, bana atıyorsun ultiye. O ultim seni öldürecek. Ultim <laughs> öldürdü. Ultim adamı öldürdü. <laughs> O Rosa'yı zaten aksesuar bassam bile tabii ki öldüremez. Kim mi? Yine mi Rosa'ya? Gel buraya. Ya dur, videodaydık. Hey. Sen nasıl benim şeyimi kırarsın? Buraya bir daha koyuyorum. Sen kimsin ha?
Ya arkadaşlar 2 saattir videoda olduğumu unutuyorum. Maça o kadar konsantreyim ki. Bir tek 258 kupadayız ve şu anda 2 saattir kimse ölmedi mi? Yani 5.yiz bir tek. Hiç mutlu değilim bu sonuçtan. Hiç hiç mutlu değilim. Şu görevleri yapsam garanti 30'a gelirim de ben ana hesapta bugün 30. kademeye geleceğim. Çok güzel olacak inşallah. Ben neden 2 saat geziyorum? Dur, tek hesaplaşmada görev ne? 3 maç kazan. Tamam. Bir maç daha girelim sonra kapatacağım. Az önceki maç moralimi bozdu ya. Aslında hiç bozmadı. Çok moralimi hiç bozmadı ama seni gördüm. Oo! <laughs> Öldün ki sen. Dur hareket etmedi. Heh. Ultimi attım şuraya. Ya ne yapıyorum ben? Şunu ilk önce bir alalım. Kim var orada? Oo adam adam. Keşke aksesuar bassaydım. Dur aşağıda yük vardı ya. Kim var? He hareket etmiyor. Arkadaş. Bo kesin. Bo ve El Primo falan var orada. Gel buraya. Aşağıdasın değil mi? Evet. Aksesuar bas. Lan! Ay Primo'ya bak sen. Primo. Aa, bana ulti gelecek. Bana ulti gelecek. Adamın deli olduğunu söylenebilir. Ne yaptı? Ultisi neden bana atmadı da? 12 yüklüsün. Çok kötü oynuyordu. Dur gel. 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 Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yük vardı saydım. Ve böylece birinci olduk ve videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.